Dombili gelmiyordu. Gel Dombili. Dombili gel. Gel. Kapıyı bırak. Mama yiyecek o. Gel. O özel misafir. Gel Dombili. Gel oğlum gel. Gel. Gel buraya gel. Gel. Gel gel gel. Dombili. Dombili. Hadi oradan ye. Fark etme. Buradan gel gel. Gel buraya gel. Dombili. Uzun zamandır gelmiyordun. Sen neredeydin? Allah. Acıkmış ya. Bırakın. Rahat bırakın. Çocuklar rahat bırakın. Aferin oğlum ye. Afiyet olsun. Kapı gel buraya. Bak gördün mü? Arkadaş geldi sana. Ama o büyük abi. Ne kadar acıkmış. Ye ye, o hep senin olsun. Beni görünce bas bas bağırdı. Patilere bak maşallah sana ya. <laughs> Kapı dur. Mamasını yesin. Bak dışarıda mama var, dışarıdan yemiyor. İlle içeride alıştı içeriye ya. Ama uzun zamandır görmüyorum onu. Bayağı bir temiz geldi yani. Eve mi aldılar? Ne yaptılar bunu? Bahçede besliyorlardı. Dombili. Ye. Haylaz nerede? Haylaz nerede? Dışarıda. <laughs> Adam hapşırdı. <laughs> O korktu. <laughs> Vatandaş hapşırınca korktu kaçtı. <laughs> Gel. Bak bu Dombili. Ye. Ye oğlum ye. Ona dokunmak yok. Afiyet olsun paşam. O tabağı bitireceksin. Tamam mı? Aman siz hasta olmayın. Hepsini yiyin. Kapıyı. Kapı. Kuş avcısı gel. Afiyet olsun kuşum sana. Ye.